Arkadaşlar merhaba. Daha önce Mavi Kart'la yaklaşık bir sene kadar önce Almanya'ya geldiğim ve yaşadığım süreçleri sizlere anlatmıştım. Bugün yine önemli bir konu hakkında kısa bir video çekmek istiyorum. Yine sizlerin soruları olursa, ekstra merak ettiğiniz konular olursa sizden gelecek sorulara göre de daha da detaylandırabilirim. Bugünkü videomun ana konusu dil ve uyum süreci. Evet, her ne şekilde olursa olsun mavi kartla ya da diğer vize türleriyle Almanya'ya geldiniz. Buradaki uyum süreci nasıl işliyor? Bu uyum sürecinde dilin önemi ne? Almanca öğrenmek gerçekten şart mı? Günlük hayatımızda Almancayı ne kadar kullanıyoruz? Ne kadar Almancaya ihtiyacımız var? Almanca bilmeden de buraya adapte olunabilir mi? Uyum sağlanabilir mi? Günlük hayatımızı, tabii ki günlük hayata market alışverişiniz, doktor randevularınız, resmi dairelerdeki işlemleriniz de dahil olacak şekilde Almanca bilmeden ya da çok az Almanca bilerek hepimizin yaşadığı ben Almanca biliyorum ama konuşamıyorum durumunda da olabiliriz. Bu durumda nasıl oluyor? Hayat burada nasıl devam ediyor? Ne yapmak lazım? Biraz bu konulardan bahsedeceğim. İlk konu, biliyorum ki birçok kişinin aklından Almanya'ya gelmeye karar verdiğinde ya da karar aşamasını da geçip artık iş aramaya başladığında ya da bazılarınızın eşleri gelecek, eşlerinin yanında çalışma zorunluluğu olmadan aile birleşimi vizesiyle gelecek olanlar için de geçerli olacak bazı yorumlarım olacak. Bunlardan ilki, Almanca öğrenmek gerçekten şart mı? Yani hem teorik hem pratik kısımdan biraz bahsetmek istiyorum. Teoride Almanca öğrenmek şart değil. Eğer size Almanya vize veriyorsa, eğer sizi şirket Almanca bilmeden de işe alıyorsa elbette Almanca bilmeniz, Almanca konuşmanız şart değil. Ama pratikte bana göre bilmek şart. Market, doktor, resmi dairelerde, yani genelde İngilizce de biliyorsanız işinizi biraz halledebilirsiniz. Sorun yok. Yani özellikle resmi dairelerde eğer büyük şehirlerden birindeyseniz ya da büyük şehirlerden birinde yaşayacaksanız Almanca bilmeseniz de orada Türkçe konuşan ya da İngilizce konuşan başka bir memur ya da size yardımcı olabilecek, bu çeviriyi yapabilecek bir yardımcı bulunabiliyor. Ama zorunlu değil, böyle bir taahhütleri yok. Ama bulunabiliyor. Biraz çok kültürlülüğün getirmiş olduğu bir avantaj burada. Siz kendinizi İngilizce'de ifade edebilirsiniz.
Özellikle büyük şehirlerdeyseniz mutlaka resmi dairelerde Türkçe bilen biri dahi çıkacaktır. Alman doktora da gitmek zorunda değilsiniz. Türk doktorlar da var ve Türk doktorların genelde asistanları da Türkçe konuşuyor ve Türkler ya da Türkiye'den gelmiş kişiler. Ama olduğu bir Türk doktor bulamadınız, Alman doktora gittiniz. Yani İngilizceyi biliyorlar ve konuşuyorlar. En kötü ihtimalle telefonunuzdaki çeviri uygulamasıyla dahi işinizi halledebilirsiniz. Yani gündelik hayatta düşünüyorum, çok fazla zaten Almanlarla temas etmiyorsunuz gündelik hayatta. Kendim için bahsedeyim. Şu an Berlin'deyim. Yani yemek yemeye bir restorana gittiğimde genelde menü belli, yemeğin adı belli. İçeriğini anlamadığımda telefon kullanıyorum. Google Translate'de fotoğrafını çektiğimde direkt çevirisini yapıyor zaten. Dolayısıyla garsonla detaylı bir diyaloğa girme ihtiyacım hiç olmadı. Ya da çoğu zaman zaten Türk yemekleri yiyorum ve garson Türk, restoran sahibi Türk, yemek Türk yemeği. Dolayısıyla restoranda Almanca bilmek, Almanca konuşmak gerekmedi. Markette ki en sık gittiğimiz yer market. Markette en fazla reyon görevlisine eğer bir ürünü bulamazsanız bu ürünü nerede bulabilirim diye A bir seviyesinde bir soru soruyorsunuz. O da size gösteriyor. Eğer nakit ödeyecekseniz kasada size iki tane cümle kuruyor. Üçüncüsü yok. Kartla mı nakit mi ödeyeceksiniz? Kasa fişi ister misiniz? Bu kadar. Başka diyaloğunuz olmuyor. E doktor tamam. E market tamam. Yeme içme dışarıda tamam. E dolayısıyla bir zorunluluğunuz kalmıyor Almanca'ya. Benim videonun en başında söylediğim bana göre Almanca öğrenmek şartın, yani bu cümlenin sebebi şu: eğer gerçekten adapte olmuş, burada biraz daha rahat yaşamak istiyorsanız, kendinizi kısıtlanmış hissetmek istemiyorsanız, çünkü dil sizi bazen kısıtlayabiliyor ya da siz öyle hissediyorsunuz, dil öğrenmek şart. Ki Almanca öğrenmenin size belki bugün faydası olmasa bile, bugün ihtiyacınız olmasa bile, eğer orta ve uzun vadede eğer oturumunuzu uzatmak ya da belki Alman pasaportu almak istiyorsanız minimum zaten B bir sertifikası isteyecekler. E zor Almanca öğrenmek ama öğrenildiğinde mutlaka çok olumlu faydalarını göreceksiniz. Yine kısaca iş hayatındaki Almancadan bahsedeyim. Ben buraya geldiğimde B bir sertifikası almıştım zaten ama konuşmam asla B bir değildi. Ve çok zorlanıyorsunuz tabii ki en başta. Özellikle benim çalıştığım şirkette çok fazla toplantı yapıyoruz. Çok fazla proje var. E, çok detaylı konular konuşuluyor toplantılarda ve yani kitapta öğrendiğim Almancayla ya da Almanca kelimelerle ben Almanca öğrendim deyip o toplantılara katılmak, toplantılarda söz almak, toplantılara ekstra katkıda bulunmak çok mümkün değil. Kelime setleri bir kere alakası yok. Kitapta öğrendiğimiz, e, YouTube'da, internette öğrendiğimiz kelimelerle, cümlelerle iş hayatındaki, en azından benim iş hayatımdaki Almancanın alakası yok. Onun için daha önceki videolarda bahsetmiştim. Ben bir çeviri cihazı, simultane çeviri cihazı satın aldım. Almanya'ya ilk geldiğimde, çalışmaya başladığımda yaklaşık iki hafta bu zorluğu çektim. Ve o dönem toplantılarda gerçekten kendimi kötü hissetmeye başlamıştım. Çünkü yani toplantıda on kişi var. Bir tanesi Almanya'ya yeni gelmiş ve Türkçesi çok iyi, Almancası çok kötü. İngilizcesi iyi. Yani Almancası kötü. En azından biz Türkiye'de nasıl yapıyoruz böyle durumlarda? Daha sade, daha yavaş Türkçe kullanıyoruz. Ya da o kişiye soru sorduğumuzda tane tane soruyoruz. Hatta çoğu zaman soruyu tekrarlıyoruz. Bir çocuğun anlayacağı gibi hatta cümleleri çoğu zaman kuruyoruz. Fakat burada görmediğim en belirgin şeylerden biri bu. Daha önce de bahsetmiştim. Sanki siz Almancayı zaten biliyorsunuz, sular seller gibi konuşuyorsunuz gibi, sanki siz yeni gelmediniz gibi görülüyor. otuz yıllık ahbabıyla konuşur gibi o serilikte, o akıcılıkta konuşuluyor. Elbette siz tekrar eder misiniz? Bunu anlamadım, biraz daha basit anlatır mısın? Biraz daha yavaş konuşur musun diye müdahale ediyorsunuz. Ama bu da yetmedi bir dönem. İşte o bahsettiğim iki haftalık dönemde. Ve ben uzun araştırmalar sonucu bir simultane çeviri cihazı aldım. Aslında çok pahalıydı cihaz. Özellikle Almanya'ya ilk geldiğim dönem ya bu para verilir mi bu cihaza diye epey bir düşündüm. Yanlış hatırlamıyorsam dört yüz seksen euro gibi bir şeydi fiyatı Amazon'da. Ama gözümü kararttım ve aldım. Yani tamamen kumar. Çünkü yüz euroya elli euroya aldığınız bir cihaz değil. İnternette var, yirmi otuz euroya da var bu tarz cihazlar. Açıkçası denemedim hiç. Hani almışken en iyisini alayım istedim. Biraz yorumlara vesaire bakabildim. Biraz tanıtım videolarını, özelliklerini falan detaylarını biraz kurcaladım ve karar verdim. Gözü kararttım o yani o dönem. Çünkü en önemli şey buydu benim için. Biz bu dört yüz seksen euroyu verdik. Cihaz geldi üç gün sonra ve bugün halen bu çeviri cihazı benim en yakın arkadaşım. İş yerinde, özellikle iş hayatında. Halen çok yoğun kullanıyorum. Her toplantıda kullanıyorum. Toplantıda cihaz bir kere birebir çeviri yapıyor. Yani mesela siz bir kişiyle karşılıklı toplantıdasınız ya da görüşme halindesiniz ya da ayaküstü sohbet halindesiniz.
İki tane kulaklık var. Birini siz takıyorsunuz, birini karşınızdakine veriyorsunuz. O kulağına takıyor. Karşınızdaki hangi dili konuşuyorsa, işte Almanca, konumuz olduğu için Almanca diyeceğim. Sizin taktığınız kulaklığa siz Türkçeyi mobil uygulamasından ayarlıyorsunuz. Karşıdakini Almanca olarak ayarlıyorsunuz. iki saniyelik bir işlem. Sizin konuştuklarınızı direkt karşınızdaki kişinin kulağına Almanca çeviriyor. Karşınızdaki kişinin konuştuğu Almancayı da sizin kulağınıza eş zamanlı, yani burada dört beş saniye geriden geliyor. Tabii ki eş zamanlı derken o kadar da değil. Bir dört beş saniye geriden gelerek sizin kulağınıza da o Almancayı Türkçe olarak çeviriyor. Aynı zamanda hani bazen kulaktan kaçırabiliyor insan, ne dedi ya falan diyebiliyor. Onun için de şunu kullanıyorum. Mobil uygulamasında siz bu modu aktif ettiğinizde birebir konuşmayı, konuşmanın dökümünü görebiliyorsunuz. Yani mesela Almanca seçtiyseniz konuşmanın üst tarafta Almancasını yazılı halde, alt tarafta da Türkçesini görebiliyorsunuz. Süper bir özellik. Ama ben daha çok toplantı modunu kullanıyorum cihazın. Bunu nasıl kullanıyorum? Kulaklığın iki tanesini ya da tekini ben takıyorum. Cep telefonumu laptopumun yanına ya da bilgisayarımın yanına sesi rahat alabilmesi için olabildiği kadar yakına koyuyorum. Çünkü sesi cep telefonundan alıyor ve mobil uygulamayı açıp toplantı modunu açıyorum. Telefon sesi alıyor. Ekranında bana Almanca ve altında Türkçe olarak çeviriyi yapıyor ve aynı zamanda benim kulağıma Türkçe olarak Almanca duyduklarını eş zamanlı söylüyor. Elbette bazen bu aksanla da ilgili o an konuşan kişinin, bazı kişiler çok peltek konuşabiliyor ya da kelimelerin önemli kısımlarını yutabiliyor ya da iki kelimeyi birleştirerek çoğu zaman konuşabiliyor günlük hayatta. Bazı kelimeleri yanlış anlayabiliyor cihaz. Ama en azından en azından yüzde ellisini anlamış oluyorsunuz konunun. Kişiye göre bu en az. Belki yüzde altmış, yüzde yetmiş bazen. Olaya Fransız kalmıyorsunuz. Konunun ana temalarını anlıyorsunuz ve dolayısıyla anladığınız konuya cevap verme imkanınız oluyor. Anlamadan çünkü cevap verme ihtimali de yok. Konuşabiliyorsanız bile konuşamıyorsunuz. Benim en çok kullandığım modu bu ve cihazdan çok memnun kaldım. Almanya'ya gelirken en büyük endişelerimden birisi buydu. Çünkü dil bugünden yarına öğrenebileceğim, kendimi geliştirebileceğim bir konu değildi. Ben bu riski aldım, bu parayı verdim cihaza ve şu an oldukça memnunum. Bir tanıtım falan yapmak değil amacım. Eğer ihtiyacınız olursa kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ucuz, daha uygun maliyetli cihazlar da var. Belki onlar da bu kadar iyi çalışıyordur. Hiçbir fikrim yok. Kullanmadım. En azından kendi kullandığım cihaz hakkında bir feedback hazır dil konusu açılmışken vereyim istedim. Cihazın adı Timekettle.
Yani YouTube'a yazarsanız, Amazon'a ya da Google'a yazarsanız mutlaka çok rahatlıkla bulacaksınızdır. Eğer dil konusunda zorlanırsanız ya da eşiniz zorlanırsa bir hayat kurtarıcı olabilir. Mesela ben halen resmi dairelere gittiğimde yanıma alıyorum. Evet, her zaman kullanmıyorum ama bazen kriz anları olabiliyor. Yani ben kendi Almancamla işimi çözmeye çalışıyorum. Ama bazen çok detaylı ya da çok komplike bir durumla karşılaşabiliyorsunuz. Ve o zaman için kullanmak adına yanıma alıyorum. En azından yanımda olduğunu bilmek bile bana ekstra bir güven ve rahatlık veriyor mu? Veriyor arkadaşlar. Onun için hazır dil konusu açılmışken bu cihaz hakkında da size bahsetmiş olayım istedim. İkinci konu yine dil konusuyla bağlantılı. Almanca öğrenirken en etkili yöntemler neler? Türkiye'deyken ben hiç Almanca kursuna gitmedim. Dili nasıl öğrenebileceğimi araştırdım ve kitap almam gerektiğine karar verdim. En iyi olduğunu düşündüğüm üç tane A bir seviyesinde, A bir nokta bir ve A bir nokta iki seviyesinde kitabı aldım. üç farklı yayın evinden. Bir tanesi Mention'dı, bir tanesi e, Klett Netzwerk'ti galiba. Üçüncünün ne olduğunu hatırlamıyorum. Mention'la çalışmaya başladım ki iyi ki onunla çalışmaya başlamışım. En basiti oymuş. Konuları da her konunun başında ne olduğu yazıyordu. YouTube'da açıp YouTube kanalları üzerinden Türkçe anlatımla konuları öğrendim. Sonra eş zamanlı olarak kitaptan çalışmama devam ettim. Ben A biri bu bahsettiğim üç yayın evinin kitabından da bitirdim. Aynı A bir kurunu oturtana kadar kitaplar üzerinden bitirdim. Kelime öğrenmek çok zor. Bence Almanca'nın en zor yanı, yanlarından biri bu. O kelimeleri özellikle isimleri, artikelleriyle birlikte öğrenmek. Ama yavaş yavaş adapte oluyorsunuz ama günlük hayatta kullanınca. Bugün ne yapıyorum? Yine ben her gün düzenli olarak Almanca çalışıyorum. Almanca öğren-, öğreniyorum. Şu an yine tabii ki internet her zaman olduğu gibi kullanıyorum. Pons kullanıyorum sözlük olarak. Reverso'nun kontekstini kullanıyorum. Çok faydalı. Ve ChatGPT'yi kullanıyorum. Yani günlük en az yirmi tane, ortalama otuz tane cümle çevirisi yapıyorum Türkçeden Almanca'ya. Bu cümle çevirilerinde de genelde B bir, B iki kelimelerini kullanmaya özen gösteriyorum. A bir, A iki kelimelerini kullanmamaya çalışıyorum. Ve bence bu gramer konularını bitirdikten sonra mesela Memrise kullanmıştım. Memrise kelime ezberlemek için çok etkili bir yöntem olarak bilinir. Ben de öyle çok uzun dönem kullandım ama öğrendiğim kelimeleri ne olursa olsun bir süre sonra unutuyordum ve özellikle Almanca'daki bu V ile başlayan kelimeler inanılmaz can sıkıcı. Yani Memrise'la bile ezberlemek, öğrenmek Çok mümkün değil. Çok birbirine yakın. Hangisi hangisiydi kafayı yiyordum. Sonra bu cümle çevirilerini yapmaya başlayınca daha iyi aklımda kaldığını fark ettim. Daha iyi anladığımı ve o kelimeleri daha az unuttuğumu fark ettim ve halen düzenli olarak uzun süredir Türkçeden Almanca'ya çeviri yapıyorum. Ve bence çok etkili. Hatta en etkili yöntem bu. Bir de tabii ki konuşma kulübü gibi bir şey. Yani anında düşünmeden konuşmaya sizi zorlayacak bir imkanınız varsa bu da harika olur. Ben henüz bunu yapamadım. Yani canlı olarak burada yapamadım. Online olarak bir konuşma kulübüne yazıldım. Faydası oldu. İstediğim kadar olmasa da oldu diyebilirim. Ama sanki canlı olsa daha faydalı olabilir. Yani bir eğitmen eşliğinde değil, aynı sizin seviyenizde kafa göz yararak herkesin, kafa göz yararak herkesin konuşabileceği bir ders gibi değil de daha çok bir sohbet gibi aynı seviyede insanların bir araya geldiği bir masa daha etkili olabilir diye düşünüyorum dil konusunda. Yine dil konusunda bir sertifika sorunsalı var. Yani eğer amacınız Almanya'ya gelip üç dört sene, beş sene çalışıp geri dönmekse sorun yok. Yani sertifikaya ihtiyacınız yok. Ama Türkiye ile kıyasladığımda Almanlar kağıt işlerine çok önem veriyorlar. Yani belge, diploma, sertifika bunlara gerçekten çok kıymet veriyorlar. Ve eninde sonunda siz burada oturum uzatmak istediğinizde sizden bunu zorunlu olarak istemese bile Alman pasaportu almak isteyen arkadaşlar için bunu mutlaka isteyecek. Hatta bazı iş görüşmelerinde işvereniniz görmek isteyecektir. İsteyebilir daha doğrusu. Birçoğu istemez de isteyenler olabilir. Ya da henüz sizi tanımadan sizinle bir iş mülakatı yapmamış bir işveren sizin başvurunuzda Almanca B bir seviyesini görmek, başvuru evraklarınızın arasında B bir sertifikanızı görmek size çok büyük artılar getirecektir. Ben en azından kendi sürecimde bu B bir sertifikasını almanın az ya da çok Almanca konuşabilmenin ya da Almanca konuşmaya çalışmanın dahi pozitif etkiler yarattığını gördüm. Daha sonra detaylı olarak iş arama, iş bulma ile ilgili videolar yapacağım. Burada çok daha detaylı ve değerli bilgiler o videolarda vereceğim. Bu videonun konusu iş arama ve iş bulma olmadığı için çok o taraflara girmeyeceğim. Sadece bu kadar söyleyeyim. B bir sertifikası ya da B iki, C bir sizin emek veriyor olmanız, sizin öğreniyor olmanız, sizin deniyor olmanız dahi gözden kaçmıyor ve Almanlar sertifikaya önem veriyor. İş yerinde Almanca konuşma baskısı var mı? Yani nasıl bir iş yerinde çalıştığınıza bağlı. Eğer kargo dağıtımı işi yapıyorsanız Almanca konuşma baskısı yok, olmaz. Neden olsun? Yani al, fiziksel bir iş yapıyorsunuz, paket alıyorsunuz, arabanıza yüklüyorsunuz, götürüyorsunuz. Gideceğiniz adresler belli. Adrese gidiyorsunuz, zili çalıyorsunuz, paketi verip şuraya da bir imza atar mısın diye ekranı gösteriyorsunuz. Yani bizim eve gelenler öyle. Sıfır diyalog. En fazla adımı söylüyorlar. Unterschreiben Sie bitte diyor. Bu kadar. Diğer işte garsonlar, e, işte dönerci vesaire. Yani o tarz işlerde de bence sabit konuşulan kelimeler ve cümleler yeterli oluyor. Oralarda çalışacak kişiler muhtemelen üç ayda dört ayda adapte olur, ezberleyerek adapte olur. Söylemek istediğini net bir şekilde söyler ve müşterinin ne söylediğini net bir şekilde anlar. Çünkü çok limitli kelime seti var. Ama eğer ofiste çalışıyorsanız, çalıştığınız şirket Alman şirketi ise resmi konuşma dili Almanca ve Almanca konuşma baskısı yani yok diyemem, var da diyemem. Yani Almanca konuşmadığınızda yokmuşsunuz gibi oluyor. Eninde sonunda siz, onlar söylemese bile kendinizi Almanca konuşma baskısının içinde, o psikolojinin içinde buluyorsunuz. Elbette konuşamıyor olsanız bile konuşmayı denemeniz bile takdirle karşılanıyor ve sizi pozitif yönde motive ediyorlar. Yani emek verenle vermeyeni çok güzel ayırt ediyorlar. Bence en önemli ve altı çizilmesi gereken konu bu. Yani mükemmel olmayabilirsiniz, çok iyi olmayabilirsiniz, iyi de olmayabilirsiniz, çok kötü de olabilirsiniz Almanca konusunda. Buraya geldiğinizde tabii ki süper Almancayla ya da idare eder Almancayla bile gelmeyeceksiniz. Ya bundan daha önemlisi şu, bence onların bakış açısı böyle, şirketlerin de böyle, burada karşılaşacağınız Almanların da öyle. Sizi tanımaya başlayan Almanlardan bahsediyorum. Yani tamam bilmiyor ama bilmek için, bunu başarmak için ne yapıyor? Ne kadar kale alıyor? Ne kadar ciddiye alıyor? Emek veriyor mu? Benim dilimi öğrenmek için resmi dairelerde de bu var. Yani bir çabası var mı? Kendini veriyor mu? Eğer veriyorsanız bu saygıyla karşılanıyor. Çoğu zaman sizi pozitif yönde motive ediyorlar. Yani resmi dairelerde de benzer durum. Konuşamıyor olsanız dahi konuşmayı denemeniz bile bir artı. Yani kimse sizin karşınıza geçip gülüp içinden bu konuşamıyor ya ne kadar kötü konuşuyor demiyor arkadaşlar, asla demeyecek. Aksine şunu düşünüyorlar. Benim gözlemim, yüzlerce adam tanıdım ya da insan tanıdım. yirmi seneden beri Almanya'da iki kelime Almanca öğrenmedi, konuşmuyor. Bu adam geleli bir sene olmuş, geleli üç ay olmuş, geleli bir ay olmuş, neyse. Çok kısa süre olmuş geleli ve Almanca konuşuyor ya da Almanca konuşmaya çalışıyor ya da Almanca öğreniyor, kendini veriyor, emek veriyor, benim kültürüme saygı duyuyor. Temel perspektif bu. Yani burada toplum tarafından, şirketiniz tarafından kabul görmek, kendinizi biraz daha adapte olmuş hissetmek için dahi Almanca öğrenilir. En azından benim bakış açım bu. Şimdi çok kısa bir de dil kursuyla ilgili birkaç cümle edeyim. Ben bahsettiğim gibi Türkiye'de hiç dil kursuna gitmedim. Ama Almanya'ya geldiğimde denedim dil kursuna gitmeyi. Hiçbir şey de öğrenmedim.
Ee, belki bilmiyorum, benim gittiğim kursla alakalı aslında çok da ucuz da bir kurs değildi. Araştırdım bir sürü, yani dört nokta yedi, dört nokta sekiz gibi bir puan ortalaması vardı. Google yorumlarına baktığımda, Google haritalarda ve binlerce yorum vardı. Hani o yorumları kendileri yapmış diyemem yani, o kadar binlerce yorumu kendileri yapamaz diye düşünüyorum. Ama ben kurstan hiç memnun kalmadım. Ve özeti şu, YouTube'dan kendim öğrenseydim daha iyi öğrenirdim dedim. Ha, ilgililerdi. Sınıf da güzeldi. Gayet internasyonel bir sınıftı. Yani dünyanın her yerinden on iki kişiydik. Farklı milletlerden insanlarla bir arada olmak güzel ama onun haricinde Almanca bence öğrenme konusunda kötüydü. Kurs bence olmasa da olur. Kendiniz de daha iyi öğrenebilirsiniz. En azından benim günün sonunda, bu tecrübenin sonunda yaptığım yorum bu. YouTube'dan ya da kitaptan kendim çalışsaydım, aynı zamanı verseydim kurstan daha verimli, daha çok şey öğrenmiş olurdum dedim. Şimdi şirket bana önerdi. Eylül ayında Goethe'nin burada bir eğitimine B iki seviyesinde katılmamı sağlayacaklar. Belki Goethe'de farklıdır, bilmiyorum. Onu, o tecrübeyi yaşadıktan sonra eğer olumlu ya da olumsuz bir görüşüm olursa tekrar paylaşırım arkadaşlar. Ama şu an için düşüncem, yani kurs olmasa da olur. YouTube'daki videolar kurslardan daha iyi bence. Bir de hani bizde şey var ya, yıllarca yaşadık o hissi. İngilizce'de özellikle yani aksanla ilgili problemler, bir özgüvensizleştirme ya da negatif eleştiri almaktan kaçınma, sebebi her ne olursa olsun. Yani birçoğumuz yaşadık bunu. Özellikle İngilizce'de. Ya mesela bende şey çok olurdu. Karşımdaki İngilizce konuşacağım kişi İtalyansa, Fransızsa, İspanyolsa, Almansa problem yok. İngilizce çok rahat. Daha kendimi rahat hissederek konuşurdum. Ama eğer karşımdaki bir İngilizse, Amerikalıysa onun o dil ana dili olduğu için kendimi biraz daha hataya meyilli, bir tık daha özgüveni az şekilde konuşuyordum mesela bir dönem. Şimdi Almanya'ya geldiğimde bu oldu mu? Bu hiç olmadı. Yani Almanca aksanı problem olur mu diye düşünen, soran arkadaşlar için söylemek istiyorum. Almanca aksanınızın kötü olması hiç problem değil. Sıfır problem. Bırakın aksanı, cümleyi yanlış kursanız dahi problem değil. Az önce de bahsettiğim gibi sizin Almanca konuşmak için verdiğiniz çaba takdirle karşılanıyor zaten. Bu çabanın sayesinde her yerde pozitif etkilerini görüyorsunuz. Belki milyonlarca insan Almanca konuşmadan yaşıyor Almanya'da. Hani siz konuşabiliyorsanız, aksanınız kötüyse hiç problem yok. Yani İngilizce filmlerdeki o İtalyan İngilizcesi aksanı var ya, öyle de Almanca konuşsanız problem yok. Yeter ki konuşun. Şimdi dil ve uyum süreciyle ilgili Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Yine benim atladığım, aklıma gelmeyen, sizin merak ettiğiniz konular olursa lütfen yorumlara yazın. Elimden geldiği kadar her soruyu ama yoruma cevap vererek ama yeni bir video çekerek yanıtlamaya çalışacağım. Çünkü ben bu süreci kendi başıma yaşadım. Sizlerin ne hissettiğini, ne düşündüğünü biliyorum. Yani karar verme aşamasında olan kişilerin de ne düşündüğünü, ne hissettiğini iyi anlayabildiğimi düşünüyorum. Ya da buraya gelmiş ya da gelmek üzere olanlar için de aynı şekilde. Yani amacım elimden geldiği kadar boş vaktim oldukça sizin sorularınızı cevaplamak, sizlere yardımcı olmaya çalışmak. Çünkü bazen bir cümlelik fikir bile birinin hayatında çok şey değiştirebiliyor. Ya da bir cümlelik fikir eksikliği bile aylara hatta yıla mal olabiliyor. Onun için elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Herhangi bir beklentim yok. Videolar hoşunuza gidiyorsa beğenebilirsiniz. Elimden geldiği kadar burada olacağım arkadaşlar. Elimden geldiği kadar anlatacağım. Videoyu izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.